Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün çok daha iyiyim. Dün bir tane video başlatmıştım sabahtan. Yine bu şekilde açmıştım, sizlere selam vermiştim. Sonrasında bir şeyler daha çekmiştim ama öğleden sonra aşırı yoğun geçti. Sonrasında çok yoruldum. Eve geldiğimde sadece duş alıp yatabildim. Başka hiçbir şey yapamadım. Hatta çamaşır yıkamıştım bir önceki gün. Onları bile toparlayamadım. Yani duruyor hala. Artık bu akşam halledeceğim. Sadece koltukta uyuyakalmışım. Hatta gece 1'de kalktım. Yatağa geçtim yani. Aşırı yoğun bir gündü ve yorucu bir gündü benim için. Şu anda tekrardan bir kalktım. Videomu başlattım. İşe gideceğim şimdi. Umarım bu videoyu devam ettirebilirim. Öyle ben şimdi hazırlandım. Gördüğünüz gibi işe gidiyorum. Şurada yine beslenme çantamı hazırladım. İçerisinde şöyle saklama kaplarına koyuyorum. Şöyle saklama kaplarına koyup götürüyorum. Öyle ben şimdi çıkayım, geç kalmayayım, servisi kaçırmayayım. Akşam eve geldiğimde görüşürüz. Havada bayağı bir serinlemiş bu arada. Güneş var ama artık sonbahar kendini hissettirmeye başlamış. Bu arada yolda böyle bomboş. Çok tatlı değil mi? Sabahları bu şekilde gitmeyi çok seviyorum ben. Kimse olmadığı zaman her yer bomboş olunca çok seviyorum yürümeyi. Evet, kahvemi yaptım geldim, görüyorsunuz bol köpüklü. Vallahi kokusu bile beni mutlu etmeye yetti yani gerçekten. Hadi siz de bir kalkın, bir kendinize kahve yapın. Şöyle karşılıklı keyif yapalım. Ben şimdi işlere güçlere devam edeyim kahvemle beraber. Sizler de yapacaksanız, içeceksiniz, sizlere de afiyet olsun. Evet arkadaşlar, eve geldim şimdi. Üstümü falan değiştirdim. Mutfağa geldim. Şöyle yemek ısıtıyorum. Bir de yarın için de yemek hazırlayacağım. Saçlarım falan çok dağılmış üstümü değiştirirken. Neyse, dediğim gibi dünden birazcık yemeğim vardı. Onu yiyeceğim. Bir de ayrıyetten yarın için de bugünden yemek yapacağım. Çünkü zor oluyor biliyorsunuz işten gelince. Bir de okula da götürüyorum. O yüzden pencereyi açıyorum bu arada. Dün akşam kapatmıştım. Çok ses vardı. Dışarıda düğün vardı. O yüzden akşamdan kapatmıştım. Şöyle hemen yemekleri göstereyim size. Böyle buzlukta taze barbunya vardı, ayıklanmış. Onu koydum şimdi, haşlanacak. Bunu yarın için yapıyorum. Bir de dünden böyle kalma patatesli böyle fasulyeli türlü tarzında bir şey yapmıştım. Bunu da ısıtıyorum. Bunu da şimdi yiyeceğim. Bu şekilde.
İşleri yaptım. Duşumu aldım, geldim. Yüzüme bir de maske yapmıştım. Peeling maskesi bir önceki videomda sanırım göstermiştim. Onu da yaptım. Sonra yüzümü yıkadım. Şu an yüzüm inanılmaz yumuşak. Hemen tarağımızı alalım. Saçımızı tarayalım. Sonra da kremlerimi süreceğim. Bu maskeden çok memnunum gerçekten. Yani yüzümdeki hissiyatı çok güzel. İkinci günü, hatta üçüncü günü yüzüm inanılmaz pürüzsüz oluyor. Birkaç kere anlattım o maskeyi zaten. Bir daha anlatmayayım artık. Saat de biraz geç oldu. İşleri hallettim. Size birazını çektim. Birazını çekmedim. Çamaşırlarım falan vardı. Onları hallettim. Mutfağı hallettim. Yemeği hallettim. Birazcık da ütü yaptım. Sonra duş aldım. İşte dediğim gibi. Evet. Saçımı kurutacağım da şimdi sizin yanınıza kurutmayayım. Uzun sürüyor. Hemen şöyle saçımı biraz toplayayım. Kullandığım kremleri size göstereceğim. Dışarıda inanılmaz bir müzik var. Yine düğün var bir yerde. Umarım çok ses gelmiyordur size. Göz kremi olarak da bugün Siberian Wellness'in göz kremini kullanıyorum bir süredir. Hatta bu bitmek üzere. Gerçekten bundan da memnunum. Bu kırışıklık açıcı bir krem. Şöyle çok derin çizgileri açmıyor ama benim ince çizgilerimde ben kendim tabii dışarıdan birinin çok fark edeceği kadar değil ama ben kendim gerçekten o çizgilerin açıldığını hissediyorum. Dediğim gibi çok çok derin çizgiler değil ama ince ince oluşan çizgilerin açıldığını hissediyorum. Krem olarak da yine Siberian Wellness'ın bu kremini kullanıyorum. Bu bir serum aslında. Night cream diyor. Aslında bir serum diye geçiyordu. Karıştırıyor muyum? Evet, bu serum değil. Bu krem olanı, serum da var. Ama bu akşam krem kullanacağım. Bundan da şu kadar alıyorum. Bir pompa kadar. Bütün yüzüme yetiyor.
Ses geliyor mu bilmiyorum ama şu anda bayağı darbukalı falan bir düğün var. Saat de aslında 10 oldu ama Kırklareli'nin düğünleri meşhur sanırım. Her akşam bir <laughs> düğün var. Ve benim evimden nedense bütün düğünler duyuluyor yani. Neyse. Neyse ki 12'de duruyor bütün şeyler. Bir de şu C vitamini serumunu kullanıyorum. Bunu her akşam kullanmıyorum. Şunu göstereyim. Bu da La Roche-Posay'in hücre yenileyici bir kremi. Bir gece bunu sürdüğümde diğer gece C vitamini sürüyorum. Bu da piyasadaki en doğru C serumu aslında. C vitamini serumu. Şimdi bunun bir ayrıntısı var. Askorbik asit. Şimdi her C vitamini içerisinde askorbik asit yok aslında. Farklı bir türevi var. O olduğunda o C vitamini olmuyor. Farklı bir şey oluyor. Bunda 3. sırada gliserinden sonra askorbik asit var. Bu şey demek oluyor. Bu arkada yazan içerik var ya. Çok uzun uzun anlatıyorum. Sıkılacaksınız. Birçok kişi izlemeyecek buraları belki ama ben yine de izleyen bir kişi de olsa onlar için anlatmak istiyorum. Bu arkada içerisindeki kısımda ilk başta yazan en yoğun içerik, en yoğundan başlayarak yüzde olarak aşağı doğru iner. Şimdi birinci sırada aqua var, su. İkinci sırada gliserin var. Üçüncü sırada askorbik asit var. Bu demek oluyor ki yoğun oranda içerisinde askorbik asit var. Bu da C vitamini oranının yüksek olduğunu gösteriyor. Buna dikkat edersiniz alırken diye anlatıyorum bunları. Yani bu iyi bir C vitamini. Bu marka güzel bir marka. Onu anlatmaya çalıştım uzun uzun, canınızı sıkarak. Bazen yazıyorsun çok uzun anlatıyorsun diye ama ben öyle anlatabiliyorum. <laughs> Öyle kısadan anlatamıyorum yani. Böyle vitamin vitamin koktu gerçekten şu anda. C vitamini kokusunu hissettim yani. Şöyle boynuma falan da getiriyorum. Gerçekten C vitamini cildi çok güzel aydınlatıyor ve yeniliyor bence. Bunda çok faydasını gördüm. En sona şu dudak nemlendiricimi sürüyorum. Ve gece bakım rutinimi bitiriyorum. Ben bunu her akşam yapıyorum, bu rutini mutlaka.
Gerçekten cildimi yenilediğini ve sabah kalktığımda cildimin daha yumuşak olduğunu hissediyorum. Şu an dişlerimi fırçalamadım. Bir bitki çayı içeceğim. Ondan sonra dişlerimi fırçalayacağım ve yatacağım. Evet, bitki çayımı da içeyim. Videoyu da artık burada bitireyim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur arkadaşlar. Başka videoda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.